Evliyseniz devlet size vergi sınıflandırmasında diyor ki bir dakika. Şimdi ikinizden birinden daha fazla vergi almam lazım. E siz de çift olarak diyorsunuz ki ha işte ben mesela diyorum ki eşim benden daha fazla çalışıyor, onun vergisi daha az kesilsin. Ben zaten part time çalıştığım için neyse o fazla vergi oranını benden alın diyorum. Ve bakın bu yıllar içerisinde şuna neden oluyor. Diyelim ki boşandınız, ayrıldınız. Bunlar olabilir şeyler, olağan şeyler. Çok da normal şeyler. E ne oldu? Şimdi sizin eşiniz yıllarca yüksek işte e, maaş, sizden daha yüksek maaş aldığı için, vergi primlerini ödediği için, emeklilik primi daha yüksek olduğu için geldiniz emeklilik yaşına. Eşinizin emeklilik maaşı diyelim ki işte iki bin euro ama siz hep part time çalıştınız ömrünüz boyunca çocuklar olduktan sonra sizin emekliliğiniz oldu size üç yüz euro. Yani o yüzden Alman devletinin bu e, inanılmaz fosilleşmiş vergi yasasını tartışmalara rağmen hani bu cinsiyet eşitliği açısından baktığımızda sorunlu olan vergi sistemini değiştirmiyor olması bence çok çok büyük bir sorun.